on beşincisi düzenlenen Çemişgezek Dut ve Peynir Festivali'nde sahne almak için Çemişgezek'e gelen Mustafa Ceceli, Fırat Haber'e özel röportaj verdi. Ceceli, Elazığ konserlerini unutmadığını, önemli bir yerinin olduğunu belirterek Elazığ'da tekrar konser vermek istediğini söyledi.
Bu yıl on beşincisi düzenlenen Çemişgezek Dut ve Peynir Festivali iki dev ismi Mustafa Ceceli ve Ferhat Göçer'i de ağırladı. Ceceli ve Göçer'i dinlemeye binlerce kişi geldi. Çemişgezek'e ikinci defa gelen sanatçı Ceceli konser öncesi Fırat Haber'e konuştu. Çemişgezek ziyaretinden duyduğu memnuniyeti Fırat Haber'le paylaşan Ceceli büyük bir değişime tanık olduğunu ifade etti.
Çemişgezek'e özellikle bugün biraz daha erken geldim. Yollarda bol bol resim çektim, işte Instagram üzerinden paylaştım. Hatta arabayı kullandım. O kadar e, keyifli bir yolculuk yaptık. E, bana Çemişgezek'teki festivalde sahne alacağımızı söyledikleri zaman çok mutlu oldum. E, çünkü şöyle bir algı var. Sanki bir defa geldikten sonra ikinci bir defa gelinmez gibi. Tam tersi. E, ve bir önceki geldiğinizle kıyaslama imkanınız var. Şimdi bizim üç senenin ardından tekrar buradayız ve şunu görüyorsunuz. Gelişime tanık oluyorsunuz, değişime tanık oluyorsunuz. Yollar çok güzel olmuş mesela. Evvelden çalışma sürüyordu. Çalışma tamamlanmış. Çok güzel ağaçlar dikilmiş. Harika bir manzarada geldik açıkçası. Zaten Keban Baraj Gölü solunuzda çok keyifli bir yolculuk yaptık. Bugün de biraz erken geldik. Hem burada gün batımında buradaydık. Sahne için hazırlandık. Biraz sonra da Çemişgezeklerle buluşacağız.
Elazığ'da da iki büyük konsere imza atan sanatçı Ceceli, Elazığ konserlerinin kendisinde çok ayrı bir yere sahip olduğunu ve tekrar sahne almak istediğini de belirtti.
Ben Elazığ'da vermiş olduğumuz konserleri unutamıyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, bir kere daha gelebilmek için de sabırsızlanıyorum. Yani bunu gerçekten bütün içtenliğimle söyleyebilirim. Benim için böyle hafızama kazınmış performanslardır. Gerçekten hem izleyicinin reaksiyonu hem oradaki performansın güzelliği hepsi böyle benim için unutulmazlar arasında. Ee, öncelikle sizin aracılığınızla şu anda bu röportajımızı izleyen herkese sevgilerimi gönderiyorum. Ee, inşallah sahnede canlı canlı tekrardan en kısa zamanda buluşmayı da ümit ediyorum.
Ceceli ayrıca Fırat Üniversitesi Radyosu Radyo Fırat'ı da unutmadı.
E, ayrıca hem televizyon hem de e, radyo hayatınızda da hem başarı diliyorum hem de inşallah çok güzel yayınlar, bol bol da bizim şarkıları çalmanızı diliyorum tabii ki. E, bu akşamdan da biraz bahsedelim. Bu akşam neler yapacağız? E, bizler yöreler kapsamında da bazı repertuarlar hazırlıyoruz. O yüzden bu akşam bazı sürprizler olacak. Bakalım neler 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 olacak. E, iki sanatçı var bu akşam. Biz saat e, yirmi bir otuza doğru inşallah sahnede olmuş olacağız. Ve ilk bölümü, e, ilk bölümü Deki performansı tamamlayacağız. Bugün özellikle sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla Çemişgezek'e civar illerden de ve ilçelerden de e, katılan çokça vatandaşımız var. O yüzden güzel bir performans bizi bekliyor diyebilirim.
Konservatuvar öğrencilerine önemli tavsiyelerde de bulunan sanatçı Ceceli, hevesli ve yaratıcı olmak gerektiğini vurguladı.
E, yaratıcı branşlarda, yani sanatsal branşlarda, bu müzik olabilir, resim olabilir, heykel olabilir, her e, bütün sanat branşları için geçerli bir tek aslında kural var. E, o da kuralsızlık ve kendiniz olmanız. Bir ekolü takip edebilirsiniz, esinlenebilirsiniz, etkilenebilirsiniz ama sizin kendinize ait bir parmak izinizin olması bu işteki ana etkenlerden. O yüzden ben de mezun olacak ve sektöre atılacak bütün arkadaşlarımıza inşallah kendi içlerindeki o yeteneği, kabiliyeti tamamıyla dışarıya yansıtmalarını ve yüzde yüz kendileri olmalarını temenni ediyorum.